Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de bu tamamen e, normal mod etkinliğini bitirdik. Zaten herkes bitirebilir. Evet, büyük kartları elinizde olması lazım. Tomruktur, çarpmadır. Bunlar olduğu zaman işiniz kolay. Benim destem böyle bir desteydi. Etkili bir deste. Alıp kullanabilirsiniz. Aktivite günlüğünden de baktığımızda genelde bir, iki, üç, dört, beş bir kere yenilmiş, iki kere yenilmişiz, altı ve yedi olarak bu şekilde böyle iki, iki mağlubiyetle bu etkinliği bitirdik. Etkinlik dediğim gibi büyü kartları çarpmadır, oktur. Böyle şeyleri almanız lazım. Bu şekilde bu etkinliği de bitiriyoruz. Ödülümüzü de alalım. Ve bu e, büyülü öğeleri de söylemem gereken şey, bunları sıradan kartları arttırabiliyorsunuz. Bunları ender, bunları destansı, bunları da efsanevi. E, bunlarda e, kartlar kitabında destansı, işte sıradan, ender, e, efsanevi olarak bunları kullanıyorsunuz. Bunları e, on iki seviye olan kartları kullanırsanız on üçe tamamlıyor komple. Ve e, bu sandık anahtarı da biliyorsunuz zaten sandıkların e, açılış sürelerini hemen açıyor size anahtar olarak. Ve şu en önemli şey, büyülü para. Büyülü parayı kesinlikle ve kesinlikle on iki seviye olan kartlarınızı on üç yapmakta kullanın. yüz bin para boşuna gitmesin. on bir seviye bir kart on ikiye yaparsanız elli bin altın olan elli bin altın çöpe gidiyor. Kesinlikle böyle kullanmayın bu parayı. on üç maksamak için kullanın. Yani o e, elli bin para sizin hesabınıza geçse altın olarak anlayacağım. O şekilde iki kartı arttırabilirsiniz mesela elli bin elli bin ya da yirmi binlik beş tane kartı arttırabilirsiniz ama kesinlikle öyle değil. E, kullanmadığınız şey yap gidiyor. Bu, bu şekilde de bunları söylemiş olayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Teşekkürler. Hayırlı cumalar.